Set 30'un çözümüyle karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Burada bir ifade vermiş, hangisi olamaz diyor sonucu. Şimdi sevgili arkadaşlar bunu daha önceki sorularda gördüğümüz gibi şu şekilde ayıracağız. A bölü A bölü B eksi B bölü B. Şimdi burası zaten 1. Bakın A bölü B eksi 1. Şimdi arkadaşlar A negatif, B pozitif bir sayı. A 0 olabilir bu arada. A 0 olursa sonucu eksi 1 çıkabilir yani. Bu olabilir. Hangisi olamaz diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar burada eksi 1 sonuçta buradan gelecek sayı kesin eksi olacak ya, 0 olmadığı sürece A. O zaman burası yine eksiyi yani daha da küçültecek. Yani eksi 3 bölü 2, eksi 2, eksi 5 bölü 2 olabilir ama gidip eksi 1'i daha büyütemez. Yani eksi 1'e sonucun eksi 1 bölü 2'ye gelmesi için artı bir şey eklemen gerekiyor. O yüzden hayatta cevap kesinlikle arkadaşlar eksi 1 bölü 2 olamaz. Olamaz arkadaşlar. Çünkü pozitif gelmesi gerekiyor. Eksi 1'e ancak pozitif bir şey eklersen eksi 1 bölü 2 gelir. Geliyoruz buraya. Olduğuna göre aşağıdaki hangisi kesinlikle pozitiftir diye bize sormuş sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım hangisi kesinlikle pozitiftir. Bir kere bu negatif, negatif, negatif. Bu da pozitif. Hemen başlıyoruz. KLM'yi çarpmış, KLM'yi çarpmış. Eksi N arkadaşlar artı kesinlikle pozitif midir? Bilemem. Çünkü o eksisi daha mutlak değerce büyük olabilir. Buraya bakıyoruz. LMN'yi çarpmış. Yani eksi eksi artıyı çarpmış. O zaman burası ne oldu? Artı. K'da eksi. Bunu da yine benzer bir şekilde bilemiyorum. Bakalım. Bilemiyorum arkadaşlar. Bu da eksi daha büyük olabilir. Bilemem. K ile L'yi çarp. Eksi eksiyi çarptım. Artı. M ile N'yi çarp. Eksi ile artıyı çarptım. Burası ne oldu? Burası ne oldu? Eksi oldu. Bunu da arkadaşlar bilemiyorum. Çünkü N çok büyük bir sayı olabilir. Artı ile eksi çıktı. K ile L'yi çarptım. Artı. M ile N'yi çarptım. Eksi. Ama önünde bir de eksi var. O zaman burası artı oldu. Cevap kesinlikle Denizli bu işi sağlar diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Gelelim buradaki hemen üçüncü sorumuza arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda da burada hangisi noktalı yerlere gelemez diyor. Tek tek deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Artı, eksi, artı yazalım. Artı, eksi, artı. Artı yaparsak burası ne olur? Eksi 3. Eksi yaparsak burası ne olur? Eksi, eksi, artı olur. 4. Eksi 4 artı 4 tane 0 olur. O zaman Z 0, X 4, pardon x eksi 3 yere 4. Bu olabilir mi? Gayet olabilir. Yerlerinde bir sorun yok bunların. Devam ediyoruz. Diğerini deneyelim hemen. Burada ne var? Bölü artı bölü artı bölü artı eksi. Şimdi burası ne olur? Eksi 8 olur. Burası ne olur? 3 artı eksi 1'den 2 olur. Bu 2. Bu eksi 8. Burası da eksi 5 bölü 2. Şimdi burası eksi 5 bölü 2 olamaz arkadaşlar. Eksi 8 daha küçük bir sayı. O zaman Z ortada yer alamaz. O yüzden cevap Bursa gelemez. Yani olamaz. Eksi 5 bölü 2 eksi 8'den daha büyük. Yani bunun bu tarafta olması gerekiyor. O yüzden buradaki dizilimde hata var. Cevabımız bu sebepten Bursa oluyor. Bir sonraki setlerde görüşmek üzere.